Hatice, otuz beş yaşında, evli ve iki çocuğu var. Günlerini, ev işleri yaparak, ailesiyle ilgilenerek ve zaman zaman tarlada çalışan eşine yardım ederek geçiriyor. Hatice bugün neler yapacak? Hadi gelin birlikte bakalım. Tarlada çalışan Ahmet Bey, eşi Hatice'yi arayıp, tarlaya ne zaman geleceğini sorar. Tarlaya gelen Hatice, eşiyle bugün neler yapacağını konuşur. Bir saat sonra. Mahsulleri toplayan Hatice, fide dikmeye gider. Çocukları tarlada oyun oynarken, Hatice ve eşi fideleri dikerler. İki saat sonra. Hatice, fide dikmeyi bitirdikten sonra, elmaları toplamak için elma bahçesine gider. Zaman ilerledikçe Hatice, ev işlerine de vakit ayırması gerektiğini düşünür. Bir buçuk saat sonra. Eşiyle elmaları toplayan Hatice, çocuklarıyla beraber, eve gitmek için hazırlanır. Eve gelen Hatice, yemeğe oturmadan önce, evi temizler ve masayı hazırlamaya başlar. Bir saat sonra. Gün boyu ev işlerinin yanında, tarlada çalışan eşine de yardım eden Hatice, yorulmuştur ama aynı zamanda ailesinin yanında çok huzurludur. Hatice'nin eşi, emeğinin karşılığını almıştır. Gün boyu iş yapıp yorulan Hatice, bu işleri, ücretli olarak yapsaydı ne kadar kazanacağını düşünür.
Tüm gün yapılan iş. Hatice, tarlada çalışan eşine destek olmak için, önce mahsulleri topladı ve sonrasında fide dikimi yaptı. Son olarak bahçeye geçerek elmaları toplayan Hatice, günün geri kalanında, ev işleriyle ilgilendi. Kadınlarımızın karşılıksız emeğinin farkına varalım. Bu video, Avrupa Birliği'nin maddi desteği ile hazırlanmıştır. İçerik, tamamıyla İşte Kadın Derneği sorumluluğu altındadır ve Avrupa Birliği'nin görüşlerini yansıtmak zorunda değildir.